Bazı yerler vardır. Güneş yalnızca doğmaz orada. Toprağın kalbine iner. Gökyüzü bir alev perdesine dönüşür, rüzgar bile yanar, gölgeniz bile size ihanet eder. Bugün dünyanın en soğuk köşelerinden değil, en sıcak noktasından söz edeceğiz. Libya. Kuzey Afrika'nın ortasında, Sahra çölünün kalbinde yatan ateşin ve sessizliğin ülkesi. Burası öyle bir yerdir ki, taş bile sıcaktan çatlar, gökyüzü bile kavrulur. Fakat tüm bu zorlu koşulların ortasında hayat inatla devam eder. Libya'nın kuzeyinde Akdeniz uzanır ama iç kesimlerine doğru ilerledikçe suyun yerini sonsuz bir kum denizi alır. Bu topraklar, Sahra çölünün en kuru ve en sıcak bölgesidir. 1922 yılında Elaziziye adlı küçük bir kasabada sıcaklık tam 58 derece santigrat olarak ölçülür. Bu, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün kayıtlarına geçmiş, tarihin en yüksek sıcaklık değerlerinden biriydi. Asfaltın eridiği, kuşların gökten düştüğü bir sıcaklık. Ancak burada yaşayan insanlar yüzyıllardır bu ateşle dans ediyor. Onlar için sıcaklık, korkulacak değil, öğretici bir güçtür. Peki, böylesine kavurucu bir cehennemde hayat nasıl filizlenir? Sahranın yüzeyinde her şey sessiz ve hareketsiz görünür. Fakat toprağın altında gizli bir yaşam vardır. Libya'daki kadim medeniyetler, yüzyıllar önce yerin altına uzanan muazzam su kanalları kurdu. Kanat sistemi denilen bu mühendislik harikası tüneller, dağlardan gelen yeraltı sularını yüzlerce kilometre boyunca çölün kalbine taşır. Bu sayede uçsuz bucaksız kumların ortasında bile yemyeşil vahalar oluşmuştur. Kuraklığın tam ortasında hurma ağaçları göğe yükselir, küçük tarım köyleri hayata tutunur. Doğa ne kadar acımasızsa insan da bir o kadar inatçıdır. Bu zorlu coğrafyanın ruhunu ise Tuareg kabileleri, yani Sahra'nın kadim halkı temsil eder. Onlara çölün mavi insanları denir. Yüzlerini ve bedenlerini saran lacivert ve mavi renkli örtüler sadece bir gelenek değil, aynı zamanda hayatta kalmak için geliştirdikleri bir zırhtır. Bu kumaşlar, güneşin yakıcı ışınlarını yansıtırken sıcak havayı ciltlerinden uzak tutarak serin kalmalarını sağlar. Onlar için kum tepeleri bir harita, yıldızlar bir pusula ve rüzgarın fısıltısı bir rehberdir. Su kaynaklarını bulmayı, kum fırtınalarından korunmayı ve doğanın dilini anlamayı nesiller boyu aktarılan bilgilerle öğrenmişlerdir. Her adımları planlı, her nefesleri hesaplıdır.
Bu insanlar için çöl, bir düşman değil, saygı duyulması gereken bir evdir. Libya'da yaz aylarında sıcaklık bazen 60 dereceyi geçer. Bu, insan vücudunun dayanabileceği sınırların ötesindedir. Bu sıcaklıkta suyunuz dakikalar içinde buharlaşır, elektronik cihazlar çalışmaz hale gelir ve metal bir yüzeye dokunmak ciddi yanıklara neden olabilir. Fakat doğa burada da kendi dengesini kurar. Gece olduğunda gündüzün o cehennem sıcağı yerini dondurucu bir soğuğa bırakır. Çöl, gündüz bir fırınsa gece bir buzhaneye dönüşür. Sıcaklık farkı 30 dereceyi aşabilir. Bu keskin zıtlık çöl yaşamının ritmidir. Ve bu ritim yüzyıllardır burada yaşayan her canlıyı eğitmiştir. Libya sadece sıcaklığıyla değil, yer altındaki zenginlikleriyle de bilinir. Bu kavrulmuş toprakların altı, dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz rezervlerinden bazılarını barındırır. Güneşin altındaki bu yakıcı enerji, yerin altındaki fosil enerjiyle birleşerek bu topraklara hem büyük bir güç hem de bitmek bilmeyen çatışmalar getirmiştir. Libya bugün dünyanın en kurak ama aynı zamanda en değerli topraklarından biridir. Burada doğa hem cezalandırır hem de ödüllendirir. Bugün dünyanın en sıcak ülkesinin kalbine indik. Güneşin altındaki sessizliği, insanın tükenmez sabrını ve doğanın ezici gücünü gördük. Belki de sıcaklık sadece termometredeki bir rakam değil, yaşamın sınırlarını ve ona uyum sağlama yeteneğimizi hatırlatan bir öğretmendir. Eğer siz de doğanın bu uç noktalarını keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.